Almanya'da yeni tip koronavirüs yani Covid on dokuz salgınına hazırlık kapsamında yoğun bakım yatak sayısını kırk bine yükseltti. A B Komisyonu Başkanı von der Leyen, koronavirüs krizinde şirketlerin eleman çıkarmamaları için kısa çalışma modelini destekleyeceklerini söyledi. Komisyon bu bağlamda yüz milyar euroluk destek, destek programı açıkladı.
Almanya yoğun bakım yatak sayısını kırk bine çıkardı.
Und arbeitstechnisch.
Almanya Hastaneler Birliği Başkanı Gerald Gass yaptığı açıklamada koronavirüs salgını nedeniyle yirmi sekiz bin olan yoğun bakım yatak sayısının kırk bine çıkarıldığını ifade etti.
Und wir haben dann im März in unserer Vorstandssitzung einen einstimmigen Beschluss gefasst, einen einstimmigen Beschluss gefasst für dieses Papier äh, zum Thema Strukturwandel.
Gass, yoğun bakımlardaki yirmi bin olan solunum cihazı yatak sayısının da otuz bine yükseldiğini belirtti.
Und ich glaube, das ist ein starkes Zeichen, was wir in der deutschen Presse heute an dieser Stelle abgegeben.
İki hafta içerisinde tüm yoğun bakım ünitelerindeki solunum cihazı açığının kapanacağını düşündüklerini belirten Gass, hali hazırda iki bin koronavirüs hastasının solunum cihazı yataklarda tedavi gördüğünü kaydetti.
Efendim söyledik dedik, e, Almanya bu konuda gerçekten yirmi sekiz bin olan yatak sayısını e, kırk bine e, çıkardı. E, solunum cihazlı bölümleri de yine otuz bine yükseltti yirmi iki binden. Gerçekten e, Almanya önemli kararlar ve tedbirler alıyor. Tabii insanlar ve bizler, yani bu ülkede yaşayan bizler bu kararlara uymamız bu sayının daha da düşmesini, belki mikrobun bulaşmasını önleyecek. Ee, biz de destek olmalıyız burada yaşayan insanlar olarak. Evet.